Değerli Galatasaraylılar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Galatasaraylılar derken bir konuya değinmekte ayrıca yarar olduğunu düşünüyorum. Çünkü basında çok ters şekilde yorumlar zaman zaman çıkabiliyor. Galatasaraylıyım diyen herkes Galatasaraylıdır. Yani bunun mekteplisi, alaylısı, mektepsisi olmaz. Öncelikle bunu kabul etmemiz lazım. Kulüp sözcüğü, kulüp çok kimse İngilizce veya Fransızca der. Nereden geliyor dersek İngilizceden, Fransızcadan diye cevap alırız. Oysa kulüp Arapçadır ve kalpler demektir. Kalpler bir araya geliyorsa orada birlik, bütünlük, beraberlik vardır. Galatasaray böyle bir camiadır. Şimdi gelelim konumuza. Acaba gösterebilir miyiz o görüntüyü? Evet, bu Ağustos ayında adamızın yukarıdan alınmış bir görüntüsüdür. Onu size sunmak istiyorum. Kısaca şunları söyleyeyim. Galatasaray Adası Boğaz'daki tek adadır ve Boğaz'ın incisidir. Vaktiyle bizim denizcilik tesisimiz vardı Bebek'te. O tesis yıkılırken işte bazı teklifler geliyor. Diyorlar ki bir Ermeni aileye ait olan ada var, Kömür Adası. Kömür Adası olmaktan yeni kurtulmuş durumda. O adayı satın alalım. Sadık Giz'in başkanlık zamanıdır. 150 bin liraya ada satın alınmıştır. Şimdi ada Galatasaray'ın tapulu malıdır derken neyi söylüyoruz? Havuzların olduğu bölümler dışında ada Galatasaray'ın malıdır. Havuzların olduğu bölümler ecrimisille hazineden kiralanmaktadır. İşte adamız ne yazık ki bilmiyorum ne kadar görünüyor. Şu anda bu hazin durumda ve biz çaresizlik içindeyiz. Şu aşamada hiçbir şey yapar durumda değiliz. Adayı nasıl kalkındıracağız? Buna yeniden bakmamız lazım. Şimdi bir sürü hukuki hata yapıldı. Bunları biliyoruz.
İlk kiraya verilmesinden itibaren bu hatalar yapıldı. Yanlış sözleşmelerle kiraya verildi. Sözleşmelerin uzatılma zamanlarında yanlış adımlar atıldı, yanlış kararlar verildi. Sonunda da tahliye aşamasına geldiğimiz zaman yine kanaatimce, bunu parantez içinde söylüyorum, yine yanlış davranıldı ve ada yıkılıncaya kadar gitti bu iş. Son derece yanlış bir çözümdür bu. Şimdi duyuyorum, şunlar söyleniyor, imar durumuna göre biz yeniden yaparız adamızı. Efendim, Galatasaray Adası'nın imar durumu yok. Galatasaray Adası'nın dünyada örneği de yok zaten. Hazırlayacağınız projeyi onaylatırsınız. Bu koruma kurulundan geçer, onaylanır ve öylece uygulanır. Yoksa işte biz mevcut imar durumuna göre yaparız. Buyurun. Kim yapıyor, nasıl yapılıyorsa yapsınlar. Bakalım biz de öğrenelim nasıl yapılıyormuş. Şimdi Ermeni aile kim? O Ermeni aile Balyanlar. Bir mimar ailesi, mimarlar ailesi. Osmanlı'da nedense Müslümanlar pek ilgi göstermemişler mimarlığa. Yabancı mimarlar dönemi baronlar gelmişler, çalışıp gitmişler. Daha sonra işte Ermeniler nedense, başka topluluklar da var. Rumlar var, Museviler var ama onlar değil, nedense Ermeniler bu işe heves etmişler ve çoğu Paris'te yetişmiş. Balyanlar da öyle. Birçok yapı yapmışlar imparatorluğa. Sarkis Balyan, Galatasaray Adası'nı ilk devralan mimar ve ötekilerin sonuncusu gibi Sarkis Balyan. Sarkis Balyan ailesinin yapmış olduğu hizmetlerin karşılığı ödenmediği için sonunda Padişah II. Abdülhamid'e başvuruyor. II. Abdülhamid, bir şey iste ben sana onu vereyim, verecek paramız yok diyor. Böyle olunca o adaya talip oluyor ve Galatasaray Adası Sarkis Balyan'a veriliyor. Tapulu malıdır. İşte o aileden Galatasaray yıllar sonra devralmıştır. 1881'de Sarkis Balyan oraya evini yapmış. Küçük bir ev. Şimdi ilk defa işte Sadık Giz döneminde yapıldığı için Sadık Giz aynı zamanda Adnan Menderes'in yakınıdır. Akrabalık durumu var. Ondan dolayı İşte devlet bağışladı Galatasaray Adası'nı gibi bir takım söylentiler hep olmuştur ama bu tamamen yanlıştır. Galatasaray Adası tapusunu bu bahsettiğim aileden almıştır, devralmıştır. Ve tesis, yıkılan tesisteki çalışmalar Galatasaray Adası'na devredilmiştir. Galatasaray Adası da sürdürülmüştür. Daha önce ada sadece yazları açık kalırdı. 1991-92 döneminde Alp Yalman'ın başkanlığı döneminde, benim de görevde olduğum bir dönemdir bu. Yaz kış açıldı hizmete. Şimdi tabii çok büyük bir kazanç Galatasaray için. Yaz kış açılmasının da nedenleri vardı çünkü her yaz başında adanın yeni baştan elden geçirilmesi gerekiyordu. Denizin ortasında bir ada, bütün dış etkilere maruz, yepyeni sanki her şey yeniden yapılıyormuş gibi oluyordu. Süreklilik kazandırmak güzel oldu. Yalnız ne var ki bizim üyelerimiz, burada küçük bir eleştiri yapmak durumundayım, sürekli olarak Galatasaray bize bir şeyler versin beklentisi içindedirler. İşte Galatasaray Adası'nda da böyleydi. Düşünün, benim görevde olduğum dönemde bizden iskambil kağıdı isterdi üyeler. Küçük gruplar zaten iskambil oynayanlar. Onlara tahsis edilmiş bir oda da vardı. İskambil kağıtlarının kenarları kalkmış, bunları yenilemiyorsunuz diye bize çıkışırlardı. Sizden başka oynayan kimse yok, ne olur? Bir şey değil yani iskambil kağıdı almak. Evinden termosla çay getirenler. Bütün bir pazar gününü geçirmek üzere çantalarında sandviç getirenler. Yani adaya bir kuruş bırakmadan gitmek isteyenler. Dolayısıyla sonuçta kolay değildi yönetmek. Yani burayı kiraya vermek durumunu kabul eden yönetim kurulunu tümüyle haksız göremiyorum. Ama kira sözleşmesi işletme kiralaması şeklinde yapılabilirdi, gayrimenkul kiralaması şeklinde değil. Şimdi bu tutum böyle maalesef. Biz işte 1995'teydi sanıyorum. Dönemin belediye başkanını adaya davet ettik.
Dönemin belediye başkanı yabancı değil, Sayın Tayyip Erdoğan. Kendisine yapmak istediğimiz son derece mütevazi şeyleri söyledik. İki havuzun yenilenmesi söz konusuydu. Sularının tasfiye edilmesi, deniz sularının arındırılarak temizlenmesi, yine deniz suyu olarak verilmesi söz konusuydu. Ayrıca duş alınması için de tesisler yapıldı. Su arıtılıyordu, deniz suyu tatlı su haline getiriliyordu ve kullanıma açılmıştı tamamen. Bunlar yapılıyordu adada. Yine aynı şey bu dönemde de devam etti. Biz bu arada Ferit Volkan'a işletmeciliği verdiğimiz zaman değerli arkadaşımız, üyemizdir, bilmiyorum şu anda kendisi burada mı? Ferit Volkan mükemmel bir yönetim gösterdi orada. Düşünün ki biz orada Monaco Prensi Rainier'i ağırladık. Monaco maçından sonra oraya davet ettik. Rainier ve oğlu birlikte geldiler. Gitmek bilmediler. Dolayısıyla son derece iyi bir konuma gelmişti. Fakat ne var ki işte daha sonra ada kiraya verildi ve orada kiralayan kişi kendi anlayışı, katkıları doğrultusunda kabul edilebilir, edilemez, mimari bakımdan çoğu kabul edilmez bir takım genişlemeler yaptı. Sonunda bugünlere geldik. Şimdi ne yapacağız? Onu bilemiyoruz. Bunun için önerim şudur. Biraz önce sevgili kardeşimin söylediği gibi belki bunun için de bir komite kurulabilir. Ne yapılacağına bakılır. Burada ne yapmak gerekiyor? Belki yönetim kurulu zaten şu anda yapıyordur, bilmiyorum. Hiç haberimiz yok ama. Adanın bir an evvel tekrar Galatasaray'ın hizmetine sunulması gerekiyor. Onu yapmak zorundayız diye düşünüyorum. Birincil vazifelerimizden biri budur. Evet, o arada buz ada oldu, su ada oldu. Yani Galatasaray adası yıllar sonra buz ada oldu, su ada oldu, öyle anıldı. Bunların kabul edilebilir yanı yoktur. Evet, çok uzatmak istemiyorum konuşmayı. Devlet adamı Winston Churchill'in bir lafı vardır. İyi konuşma işte kadın eteği gibi olmalıdır. Ne çok uzun ne çok kısa. Öyle bir konuşmayı <laughs> hepimizin yapması faydalı olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda Oğuz İmregün abimizin de bir sözü vardır. Başı sonuna yakın olan konuşma en iyi konuşmadır derdi. Kendisini de burada rahmetle anıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunarım.